Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yaprak desenli en sevdiğim yazmalarımdan biri var. Bu yazmamın kenarında sizler için bir takipçimin isteği olan bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Hatta o videomu yeniledim. Yeni olan videoyu izlerseniz daha net görüntü ile izleyebilirsiniz. E, bu şekilde iki zincirle tığlıyorum. Tığladıktan sonra ben yazmamın kenarlarını ütüyle düzeltiyorum. Böylece kurduğum modelim daha güzel yerleşiyor. E, iplerimi de ayarladım arkadaşlar. E, yazmamın içerisindeki renklerden. Yazmamın kenarlarını Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil ipimle tığladım. İçerisindeki renklere göre bu ipim Leylak marka. Normalde hep Altın Başak kullanıyorum ama bu ipim Leylak marka. Leylak marka üzerinde füme yazan gri ip kullanacağım. Gri tonlar için. Altın Başak üç yüz yetmiş iki numara sarı ve Altın Başak seksen beş numara mor iplerim var. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ kullanarak da tığ oyası yapabilirler. Ama benim, ben bu ara hep yirmi iki kullanıyorum. Ee, hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre yaptığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Bu örnek benim bir takipçimin isteğiydi. Hem onu kırmamış olalım hem de takipçimin beğendiği örneği sizin de beğeninize sunmuş olalım. Hemen şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Üzerine yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Bir tane tığ battıda boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından girdim. İkişer, ikişer çıktım. Şurada küçük bir üçgen oluşturdum. Biraz yakınlaştırayım arkadaşlar, daha güzel görebilin. Üçgenim oluştu. Burada bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Az önce yaptığım trabzanımın önünden girdim. iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine aynı şekilde aynı trabzanımız. İkinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı. Altı tane küçük trabzanımın üzerine altı trabzan yerleştirdim. Şimdi bunu hemen sonraki tığ battının altından sık iğne ile girip tutturuyorum. Şöyle küçücük bir çimen oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımı ördüm. Bu şekilde. Yine yanına ikinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane trabzan yapıyoruz. Bir sonraki tığ battıdan da girip şöyle çimenimin ucunu tutturdum. Ara çimenim bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Şimdi ben çiçek yuvamı yapayım. Aralarda normalde bu çimenden üç tane yapacağım ama şimdi başlangıç için iki tane yeterli. Ara çimen için yine üç zincir çekiyorum. Sonraki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden bir, iki, üç zincir çektim. Sonrakine şöyle göstereyim saymayı arkadaşlar size. Şimdi şuradaki hemen çimenimizin yanındaki şurası bizim çimenimizin devamı gibi düşünelim bunu. Onun yanındaki bir, iki, üç tane yaptık. Toplamda dört tane yapmış olduk. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters yüzde çimenimin dibindeki üç zincirli yuvamı bıraktım. Hemen onun yanındaki sık iğnenin içinden on zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle oldu görüntüsü. Şöyle göstereyim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile yaptığım zincirden devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğne ile tutturdum. Bu birinci sık iğnem. Yanına iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yedi tane sık iğne yaptım. Son kullandığım tığ battının altından bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sonraki tığ battıya. Şimdi aralarda üç tane bu çimenden ve bir tane çiçek yuvası yaparak devam edeceğim. Ben hızlı bir şekilde e, birazcık bu çimeni arttırayım. Sonra üst kısmın çiçeklerini beraber hazırlayalım. Ben oyamın çimenini biraz ilerlettim arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur dolanalım. Şöyle göstereyim, daha güzel fark edilsin. Ee, şimdi çiçeklerimizin yapımına geçelim. Çiçeğimi yaparken gri ipimle başlayacağım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Aslında bu çimenin üzeri çok değişik çiçeklerle değişik şekillerde süslenebilir ama takipçimin benden istediği örneği yapacağım bugün. İlmeğimi oluşturdum. Şurada çiçek yuvama geldim. Çiçek yuvası olarak kullandığım, kullanacağım bölümde beş zincir çekerek burada minik bir boşluk bırakmıştık. Sık iğne ile buradan ipimi tutturuyorum.
Üzerine hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. iki. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on tane zincirime yirmi tane ilmek doldurdum. Bu şekilde oldu. Tüm ilmeklerimi birden topluyorum. Düğümlüyorum. Biraz netleştireyim, daha güzel fark edin. Sonra alttaki yeşil yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğin birinci, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane on zincirimin üstüne yirmi tane ilmek doldurdum. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Kendi yuvasına gelip yine sık iğne ile yeşil yuvadan tutturuyorum. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört. Şöyle öne doğru yatırayım, tığım denk gelmesin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Yine yirmi tane ilmek atacağım. İkinci ilmeğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Geri döndüm ve yeşil yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Burada üzerine sıkıca bir zincir çektim. Hemen ipimizi keselim. Örneğin bu şekilde oluştu. Hemen diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah hem Instagram'daki takipçim hem de siz beğenmişsinizdir. Ee, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyor, diliyorum. Dediğim sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı olur. Hiçbir sorun yaşamadan örneği tamamlarsınız. Şöyle göstereyim. Şimdiden herkese kolay gelsin.